Tommy'nin annesi geliyor. Bak Tommy gidiyor Meyra. Tommy gidiyor.
Hayır. Oraya gitme. Düşersin.
Bak.
Sen yana geleceksin yana.
Tommy'nin annesi de arkada bekliyor. Suya girecekler.
Oradan mı?
Hı hı. O gelirse
Ne yapacağız?
suya girecekler.
Bak burada oynuyor, gördün mü?
Hı hı.
Tommy.
Bak annesi annesi susamış, su içiyor, görüyor musun? Aa, suyun içine girdi. Çıkabilecek mi acaba?
Çıkabilir.
Sıcaklamış, görüyor musun Meyra, yüzüyor.
Baba ben de onun gibi yüzeyim.
Sen onun gibi yüzemezsin aşkım. O, o alışmış. Sen girersen boğulursun bak. Su çok derin bebeğim. Bak çıktı, görüyor musun? Çıkıyor. Git yardım et. Git. Git elinden tut. Koş.
Bak kamerada baksana.
Tamam korkma aşkım, o bir şey yapmaz.
Baba bak.
Korkma.
<laughs>
Kuruttu kendini. Şimdi ıslandı ya. Islandı ya. O da seni sevdi bak. Tom, Tommy'nin annesi o.
Tommy. Havuza girecek mi? Babam bu buna bir havuz alalım.
Havuz mu alalım?
Evet.
Onlar havuzda yüzmez ama.
Oynar havuzda, oynar oynar.
Evet oynar ama yüzmez.
<laughs> Bir de bir de böyle sığ oynar. <laughs> Bir de top getirelim oynar.
Top mu getirelim?
Evet.
Tamam.
Bak ne yapıyor, gördün mü?
Hı.
<laughs> Oynuyor. Tabii. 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 <laughs> Baba Tommy çok tatlı.
Evet.
Bir havuz alalım yüzer. Bu yüzmek ki. O oynar, top getirelim. Bak annesi de burada Tommy'nin.
Hı. Gel bakalım onlar ne yapacaklar. Yürü bakayım.
Tamam.
Çağır Tommy'yi de.
Tommy.
Bak sen gelince o da geliyor. Gel.
Tommy.
Hayır öyle yapma. Pişt yapma. Pişt yapma.
<laughs>
Gel.
Tommy. Tommy. Baba bak havuzun içine girmez. Ben bayılırım. Ben çocuk havuz al, tamam mı? Baba hayır oraya girme. Tommy. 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 Tommy.
Tommy. <laughs> Hayır, havuza girme.
Su içecek herhalde Meyra susamış.
Evet. Bu da içsin mi?
Ha?
Kapalı. Su içecekmiş.
Hı hı, susamış.
Su. Tommy ne oldu sana? Su içmeyecek.
Al su ver bakayım, içecek mi?
Tamam içsin. Tommy içecek mi su? Ay.